Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bildiğiniz üzere bugün üniversitemizdeki yüksek lisans programlarının tanıtımı ile ilgili bir dizi toplantı gerçekleştiriyoruz. Bu oturumumuzda da üniversitemizdeki işletme uzaktan eğitim ya da diğer bir deyişle E-MBA programının programı üzerine biraz size sohbet etmek istiyorum. Olası aday öğrencilerin sorabileceğini düşündüğüm birkaç sorum var size yöneltmek istediğim. Dilerseniz önce sizi tanıyalım, sonrasında da ben merak edilen sorularla sohbeti başlatayım.
Tamam. Teşekkürler. Benim adım Ahmet Camcı. İşletme bölümünde doktora öğretim üyesi olarak görev yapıyorum. 2013 yılından beri buradayım. Az sonra bahsedeceğimiz gibi işletme yönetimindeki 4 ana bilim dalından üretim sayısal yöntemler alanında çalışıyorum. Doktoram endüstri mühendisliği üstüne normalde. Bugün uzaktan MBA ile ilgili sorularınızı yanıtlayacağım.
Evet, çok teşekkür ederim. Tekrar başlamadan tekrar teşekkür edeyim katkılarınız için. Şimdi tabii özellikle bu pandemi döneminden de sonra biraz da bu uzaktan eğitim de daha popüler oldu. Biliyorsunuz yüz yüze çok ortamlarda bir araya gelemiyoruz. Bu anlamda Yaşar Üniversitesi'nde E-MBA yapmak, yani bu süreci de göz önünde bulundurursak bize neler katar? Aday öğrencilere ne katar hocam?
Yaşar Üniversitesi'ndeki uzaktan MBA programı biraz tezsiz yüksek lisans programına benziyor. Onun Türkçe versiyonu diyebiliriz. Yani temel olarak öğrencilerin sektöre yönelik olarak eğitimleri üzerinde duruyoruz. Akademik ilerlemeleri değil de daha çok çalışma hayatlarında kullanabilecekleri bilgilerle donatmaya çalışıyoruz. Yöneticilik yeteneklerini geliştirmeye çalışıyoruz. Daha çok yöneticilere ve yönetici olmayı isteyenlere yönelik bir program. Bu şekilde diyebilirim. Hani sonradan sorar mısınız bilmiyorum ama hani uzaktan eğitimle ilgili durumda yani 4 dönemdir, yani daha doğrusu bu 5. dönem olacak, işte programın 5. dönemi olacak. Ben de bir kere ders verdim programda ve yani oldukça başarılı bulmuştum. Hatta ondan hemen bir sonraki dönemde pandemi çıktıktan sonra işte online ders yapmak oldukça kolay gelmişti bana. Yani bazı dersler için uzaktan yapılması çok büyük önem ve problem teşkil etmiyor. İşte ben çok Excel kullandığım bir ders yapıyorum ama hani oldukça başarılı bir şekilde uzaktan yürütülebiliyor. Bazı derslerde ufak tefek zorluklar varsa da yine de hani okula gelme gitme, o geliş gidiş sürelerinden kurtarmak bence birçok kişinin tercih edeceği bir şey. Ama yani o açılardan hani özellikle buraya gelme probleminin önüne geçmesi açısından çok başarılı buluyorum programı.
Kesinlikle. Ben önümüzdeki yıllarda da Uzaktan eğitim programlarının daha yaygın olacağını kendi adıma düşünüyorum. Muhtemelen birçok farklı branşın bu versiyonunu görüyor olacağız. Belki bizim üniversitemizde bile de görülebilir.
Hı hı.
Ben devam edeyim. Programa başvuru koşulları nelerdir? Öğrencilerden ne bekliyorsunuz? Hangi koşulları yerine getirmeliler?
Programın yani bir lisans diplomasına sahip olması gerekiyor öğrencilerin ve beklediğimiz şey, yani değerlendirmede dikkate aldığımız tek şey lisans not ortalaması. Yani program Türkçe olduğu için bir şey, İngilizce dil sınavı istemiyoruz. Tezsiz olduğu için ALES sınavı istemiyoruz. Sadece lisans not ortalamalarına göre değerlendiriliyor öğrenciler ve mezun oldukları üniversiteye, bölüme göre değerlendiriliyorlar diyebilirim.
Peki hocam, başvurudaki değerlendirme ölçütleri neler? Yani nasıl oranlarda, hani diploma ortalaması vesaire, bu anlamdaki ölçütleriniz nelerdir?
Dediğim gibi hani tek dikkate aldığımız şey lisans not ortalaması başvuru sırasında. Başka hiçbir sınav istemediğimiz için ayrıca mülakat da yapmıyoruz bu programların başvuranlarına. Dolayısıyla tek dikkate aldığımız kriter lisans not ortalaması oluyor. Bu şekilde.
Peki hocam, öğrenciler bu anlamda hani lisans not ortalamasına bağlı olarak, çünkü tek ölçüt bu dediniz, burslu gelebilirler mi? Yani yüksek oranda diploma ortalaması yüksek olan öğrenciler farklı oranlarda burs alabiliyorlar mı?
Benim bildiğim kadarıyla, ama bunu hani Serpil Hoca doğrularsa iyi olur, bu programa bir burs sağlamıyoruz. Ama öğrenciler bir bilimsel araştırma projesinde görev alarak belirli burslar kazanabilirler. Hani ek bir gelir de sağlayabilirler. Eğitim bursu da kazanabilirler.
Peki hocam, uzaktan eğitimin örgün öğretime göre bir dezavantajı var mı sizin gözlemlediğiniz?
Yani şöyle, hani bunu belirtmekte fayda var. Şimdi online ders yapıldığında öğrenciler soru da sorabiliyorlar. Çok büyük bir problem değil. Ekranı tahta gibi de kullanabiliyoruz. Çok büyük bir problem değil. Hani zamanla bunların daha da gelişeceğini de düşünüyorum. Tahta gibi kullanma açısından işte tabletler vesaire kullanımı artacaktır. Hani bu kalemle yazılan tabletler vesaire. Dediğim gibi ben Excel bazlı bir ders yaptığım için hani Excel tablosu ekranımı paylaştığımda direkt Excel üzerinde istediğim şeyi yapabiliyorum. Bir problem yok ama yani ben kendim için çok önemsemesem de bazı insanlar fiziksel olarak aynı yerde olmayı da konsantrasyon açısından daha iyi buluyorlar. Bu olabilir bir.
O da biraz disiplin gerekiyor değil mi hocam?
İkincisi de
Yani okulda olmadan.
efendim?
Biraz da bireysel disiplin gerekiyor galiba uzaktan eğitimde.
Evet, evet. Yani kesinlikle öyle. Burada olmak, yani o videoyu konsantre bir şekilde izlemek ya da o canlı yayını konsantre bir şekilde izlemek gerekiyor.
Bir sorun da şu diyebilirim. Yani öğrenciler arasında interaksiyon çok fazla olmuyor online eğitim olduğunda. Yani birbirlerini çok tanımıyorlar. Sınıfta olduğunda hani o bir hani ağ oluşturma, yeni birileriyle tanışma, sektörde çalışan, hani o açıdan da biraz evet bir eksikliği olduğunu düşünüyorum.
Etkinlik yapısından dolayı networking oluşuyor.
Ama hani eğitim açısından çok ciddi bir eksiği olduğunu düşünmüyorum programın.
Peki hocam biraz da ders içeriklerinden bahsetsek. Bununla ilgili bize biraz bilgi verebilir misiniz? Programda kaç ders alınıyor? İçerikleri nasıldır?
Programda bir saniyenizi rica edeceğim.
Tabii ki.
Bir zorunlu dersimiz var. Bu araştırma yöntemleri dersi. 8 seçmeli ders var. Bir tane de bitirme projesi var. Bu 90 krediyi, AKTS'yi tamamlamalarını sağlıyor öğrencilerin. İşte, bir zorunlu ders hatırladığım kadarıyla ilk dönemdeydi. Şu an müfredatı göremiyorum. Yanına 3 seçmeli ders, 4 dersle başlıyor öğrenciler. Ardından ikinci dönem 3 ders alıyorlar. Üçüncü dönemde 2 ders ve projeyi alarak programı bitiriyorlar. 3 dönemden daha uzun süreye uzatmak mümkün değil programı. Yani bir zorunlu, 8 seçmeli, bir de proje dersiyle bitiriyorlar. Ders içerikleri de şimdi 4 ana bilim dalımız üretim sayısal yöntemler, muhasebe finans, yönetim organizasyon ve pazarlama anabilim dallarımız var. Bu anabilim dallarından dersler seçebiliyorlar. Her dönem bu anabilim dallarından dersler mevcut. Yani işletmenin 4 temel fonksiyonunu öğrenebilecekleri dersler var. Bunun yanında da işte inovasyon, sürdürülebilirlik, girişimcilik gibi konularda, daha güncel konularda açılan daha niş diyeyim, daha özel dersler de açılıyor. Onları da alarak hani özel bir alanda kendilerini geliştirebiliyorlar.
Harika. Peki hocam en fazla bir dönemde bir öğrenci kaç ders alabiliyor? Mesela örgün öğretime verilen derslerden alma şansı da olabilir mi? Kampüse gelmek isterse katılabileceği diğer programların dersi olabilir mi?
Şimdi bu program Türkçe bir program. Çok fazla Türkçe yüksek lisans programımız yok. Normalde işte program dışında, yani müfredat dışında 2 farklı ders alınabiliyor diye biliyorum ama bunu yine Serpil Hoca'nın doğrulaması iyi olur. Dolayısıyla ama Türkçe program az olduğu için çok fazla alınabilecek ders yok öğrenciler için program dışında.
Onun dışında bir dönemde en fazla kaç ders alınabilir? Derslerin hepsi akşam olduğu için maksimum 5 ders alınabilir bir dönem içerisinde programdan. Ama genelde hani 4 ders oldukça yeterli oluyor. Çalışan birisi için zaten hani daha fazla ders almak çok makul değil diye düşünüyorum.
Doğru, haklısınız. Böyle bir katılımcımız
Özür dilerim, bu arada biraz mikrofonunuzu yaklaştırırsanız da, evet, şu an çok iyi.
uzak mı geliyor? Şu an nasıl? Tamam. Bir katılımcımız geldi Melis Hanım. Melis Hanım hoş geldiniz. Biz birkaç soruyla başladık ama eğer sizin sormak istediğiniz farklı bir konu olursa lütfen chat kısmından yazın. Ben hocamıza yönelteceğim sorunuzu. Hocam biz sorulardan devam edersek eğer, peki dersler canlı mı, yani senkron mu yürüyor? Derse eğer bir öğrenci katılamazsa eğer sonrasında kayıt olarak izleyebiliyor mu? Bu da bize çok sorulan bir soru.
Evet. Dersler kesinlikle senkron olarak yapılıyor. Öğrencilerin mikrofonunu da açıyoruz. Chat yapma imkanları da oluyor. Chat'ten yazma imkanları da oluyor. Hani mümkün olduğunca interaktif bir şekilde gerçekleştiriyoruz canlı olarak ve dersler kaydediliyor. Hani öğrenci eğer dersi dinleyemezse, yani derse canlı katılamazsa sonradan mutlaka dinleyebiliyor.
Peki yani hocam çalışan kesimde olabiliyor vesaire veya işte günlük hayat temposu içinde bilgisayar başına değilse cep telefonu veya tabletten de dersleri izleyebilir mi? Yani herhangi bir yerde ulaşılabilirliği kolay mı bu anlamda derslere katılmanın?
Evet, o şekilde de derse katılan öğrencilerimiz oluyor.
Çok harikaymış hocam gerçekten.
Geliyorlar.
Ne kadar
Ya bu arada işte Sakai sistemini kullanıyoruz. Hani oldukça başarılı, hiçbir problem, yani geçen ikinci dönemdeki pandemi sürecindeki yoğunlukta da hiçbir problem yaşamadan kullanabildik.
Hı hı.
Daha yüksek sayıda katılımlar oldu lisans derslerinde.
Evet, bu anlamda üniversitemizin altyapısı da gerçekten çok kuvvetli.
Altyapı açısından da çok başarılı.
Peki altyapı demişken hani varsayalım teknik bir problem yaşadı öğrenci. Bu anlamda üniversiteden destek alabiliyor mu? Üniversitenin ekiplerinden faydalanabiliyor mu?
Ya tabii ki bilgi işlemdeki arkadaşlarımız mutlaka yardımcı oluyorlar öğrencilerin bu tarzdaki taleplerine. Yani bazen şey de gerekebiliyor, işte VPN kullanarak üniversite ağından bağlanması evinden öğrencinin. Hani bu tarzda farklı destekler de oluyor.
Peki hocam derslere üniversitemizdeki hocalar dışında sektörden de temsilciler gelebiliyor mu? Alanında uzman kişiler konuşmacı olarak dahil olabiliyorlar mı?
Konuşmacı olarak dahil oldukları gibi bazı dönemlerde ders de açıyor sektörden tecrübeli insanlar. Hani ya da doktora, yani doktora sahibi ya da tecrübeli, yani 10 yıllık iş tecrübesi olan insanlar derste verebiliyorlar program dahilinde. Yani böyle uygulamalarımız da oluyor.
Peki hocam genelde bu süreçteki sınav dönemi de çok öğrencilerin kafasına bir soru işareti uyandırıyor. Sınavlar için üniversiteye gelmelerine gerek var mıdır yoksa sınavlar da uzaktan olabiliyor mu?
Sadece final sınavı için buraya gelmeleri gerekiyor öğrencilerin. Yani daha bu uygulama yapılmadı ama işte başka yerlerdeki programlarda duyuyoruz. Yurt dışından öğrenciler başvurduğunda programa konsolosluklarda vesaire de yapabiliyorlar. Yani şehir dışında da farklı uygulamalar gerçekleştirilebilir ama şu ana kadar olan sadece final sınavı, yani yine bunu Serpil Hoca doğrulasa iyi olur bu arada. Şu ana kadar sadece final sınavı için öğrencilerin üniversite gelmesi zorunlu.
Gelmesi gerekiyor.
Onun dışında
Yani o da yani şehir dışında okuyan biri için sadece yılda 2 kere diyebiliriz o zaman.
yılda iki kere, evet. Yılda iki kere ve final sınavları iki güne, bazen bir güne, bazen iki güne sıkıştırılarak yapılıyor. Hani tek gün gelmeleri gerekiyor, bazen de iki gün, aynı hafta sonu, cumartesi, pazar günü sınavları alıyorlar.
Yani yine uzaktan gelecekmiş gibi kişilerin hani buraya erişimi olması çok güçmüş gibi gerekli planlamalar yine sınav döneminde de yapılıyor o zaman.
Evet. Yani hani burada olan birisi de hani çok yoğun çalışan birisi de iki hafta sonunu harcamaktansa bir hafta sonunu hani buraya gelerek bir anda halletmeyi tercih ediyor açıkçası.
Evet. Tercih edebilir, haklısınız. Peki hocam sınav türleri nelerdir? Bu da gerçekten bizim çok sıkça duyduğumuz bir soru. EMBA'de ağırlıkla hangi sınav türü ölçme ve değerlendirmeleri kullanılıyor?
Yani sınav türü olarak yazılı sınav yapıyoruz. Çok fazla test sınavı yapılan dersimiz olduğunu zannetmiyorum. Hani ben verdiğimde de direkt yazılı sınav yapmıştım ama iyi, hani uzaktan MBA'de şimdi tek bir yani vize sınavı yok, sadece final sınavı olduğu için bu sefer dönem içindeki notlandırmanın yüzdesi biraz artıyor. Bu da daha fazla ödev anlamına geliyor. Ve ama ödevin de şöyle bir artısı var. Yani bu programda mutlaka hani öğrencinin öğrendiğini ölçmemiz gerekiyor. Yani daha çok geri bildirim verebiliyoruz ödevler sayesinde öğrencilere. Onlar da hani 2 haftada bir, 3 haftada bir ödevleri yaparak dersten kopmuyorlar. Hani o zamana kadar öğrendikleri bilgiyi daha da içselleştirmiş oluyorlar. Hani genelde dünya genelinde de böyledir. Uzaktan MBA programlarında biraz daha fazla ödev ve geri bildirim üzerine kurulu bir sistem var.
Hani öğrenci uzakta tamam ama kampüsteki imkanlardan da faydalanabiliyorlar mı? Yani spor salonu gibi, küçük kütüphane gibi diledikleri takdirde kampüs imkanlarından da faydalanma şansları var mıdır?
Tabii ki hani uzaktan MBA öğrencilerimiz normal bir Yaşar Üniversitesi öğrencisi gibi kampüsün bütün olanaklarından faydalanabiliyorlar. Yani az önce VPN'le bağlanma dediğimde derslere bağlanmak için VPN'le üniversite ağından girmelerinden bahsetmiyorum. Bir araştırma yapmak için bir makaleye ulaşmaları gerektiğinde üniversite ağından bağlandıklarında çok daha fazla kaynağa ulaşabiliyorlar.
Hı hı.
Hani normal bir Yaşar Üniversitesi öğrencisi gibi bir VPN'le üniversite ağından bağlanarak çok daha fazla kaynağa ulaşabiliyorlar. Yoksa dersi izlemek için üniversiteden bağlanmalarına gerek yok. Herhangi bir internet bağlantısıyla girebiliyorlar.
Girebilirler. Peki hocam şimdi bitirme projesi süreci de oluyor yüksek lisans programlarında. Bu anlamda danışman seçimi veya o birlikte projenin yürütülmesi aşamasındaki uzaktan eğitim süreci nasıl?
Danışman seçimi genelde hani tezsiz yüksek lisansta da uzaktan MBA'de de hani ilk iki dönem içerisinde öğrenci aldığı derslerde biraz hani hangi konuda çalışma yapmak istediğini belirliyor. Bazen öğrenci gelir gelmez hangi konuda çalışmak istediğini biliyor oluyor. Çünkü çalıştığı departman eğer pazarlamada çalışıyorsa pazarlama projesi yapmak istiyor gibi durumlar da olabiliyor. Bu 2 sene sonunda işte hocalarımızı tanıyarak hangi hocayla çalışmak istediklerini belirliyorlar. Bu bazen daha erken aşamada da olabilir. Hocanın çalışma alanlarına göre o hocayla erkenden çalışmayı da tercih edebilir öğrenci. Ama en geç ikinci dönem sonunda hangi konuda çalışmak istediğini belirleyip hocayla çalışmalara başlıyor. Bu toplantılarda hani öğrenci eğer vakti varsa üniversiteye gelip hocayla yüz yüze de görüşebiliyor. Eğer yoksa online görüşmeler halinde de yürütülebiliyor. Projelerde genel olarak öğrenciler kendi iş ortamlarındaki gerçek bir problem üzerine çalışmayı tercih ediyorlar ama böyle olmak zorunda değil. Daha çok uygulamaya yönelik başka bir problem de tercih edebiliyorlar çalışmak için. Ve bunun üzerine bir dönem süresince belki yazı da kullanarak bu arada, çünkü iki dönem bittiğinde arada bir yaz, 3 aylık bir yaz süreci var. Hani ortada çalışılabilir proje için. Yazı da kullanarak projelerini gerçekleştiriyorlar.